Da gitti zaten.
Yemin ediyorum var ya. Yemin ediyorum ben böyle bir ben böyle bir rahatlık görmedim ya. Oh. Oh, hayat sana güzel. Hayat sana güzel. Sen ne tatlı bir şeysin böyle. Şu keyfe bak ya, şu keyfe. Vay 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 vay. Bıdık. Onun ağzına sıçtım, beni ısırdı lan. Uyan lan, rahatsız mı oldun?
Gel pis pis pis. Kızım.
O senin senin kızının ağzına tükürüm, elimi ısırdı.
Yavru. Bırakayım mı gel. Yuvana git, yuvana git, yuvana. Yuvasında uyuyor ha.
Şerefsiz, beni niye ısırıyorsun ha? Gel. Bıdık. Şşt. Şşt. <laughs> Gel. Gel oğlum, bak Yağız gidiyor, artık benim yanımda kalacaksın.